Çok seviliyorsun sanatçılar arasında. Şimdi otuzuncu yıl konseri vereceksin.
Saygıya saygı.
E, bütün son dönemin de çok popüler isimleri var. Hepsi gelecek, katılacaklar.
Ee, sevgiden oluşuyor. Çünkü tarihi bilen, müziği seven bilir Killa'yı yani. Tarihi mücadeleyi bilen, ondan sonra vatanını seven kişiler. Yani bir de ben Almanya'da da büyüdüm ya. Almanya'da büyüdüğüm halde yani her zaman şeyimi tutmuşumdur yani öyle. O yüzden de çok sevgi saygı bilirler yani. Beni bir de hiç yanlış yapmam öyle yani. Yani şeyim yoktur. Ben belirli ortamda büyüdüğüm için belirli şeylere baştan alıştım. Öyle yalan filan söyleme yok yani. Neyse odur. Belki arkadaşım benim arkadaşım ama o anda sen haklısın. Onu, onu da kırmam. Ama onu bir türlü anlatmaya çalışırım. Tabii onu koruyarak. Bak bu konuda yanlışsın ona göre derim ona. Ama ona duyurmadan karşısındakine tabii ki. Yine arkadaşımdır, onu korurum tabii. Ama sen hakkını da yedirmem çünkü haklıysan.
Kimler gelecek konserine?
Vallahi Ceza, Eko Fresh, Samacem, Möda, A P O, Blok üç, Alizade, Ayben. Ondan sonra Emre, ona yardım et. Ondan sonra
Zaten hep Şampiyonlar Ligi.
Evet.
aynen daha Label beş.
Anlattılar hepsi. Oh oh.
Ondan sonra <clears throat> İksir, No bir, Gringo, Caney.
Bayağı bir kalabalık olacak.
Herkes var, yok yok.
Yani yirmi bir Ekim'de Tempodrom'da, Berlin Tempodrom.
Ne zaman, nerede? Çok güzel. Kaç bin kişilik ya?
dört bin.
Harika.
Ceza ve Benfaro'nun senin hayatında böyle ayrı bir yeri var değil mi?
Cezanın kesinlikle var. Ben ondan beraber de yaşa- yaşadım. Benim evde biz ondan beraber bayağı zaman geçirdik. Ezel, o da Berlin'de iyi bir kardeştir. Ondan sonra Eko Fresh, Samacem, onlarla beraber yani onlar benim kardeşlerim harbiden. Bütün zaman yıllarca hep şeylerini takip ettim. Beraberdik yani. Bana da onlar çok geldi. Ondan sonra çok var ya müzik şeyinden öyle. Mesela Azer Bülbül var, bilmiyorum biliyor musunuz onu? Ondan da ben, o da bende kaldı bayağı bir dönem. Şimdi ben ondan tabii ki yani bir tane var Azer Bülbül zaten.
Vefat eden meşhur Azer Bülbül. E tabii ne bileyim. Bir de kaldım da biliyor musunuz?
Yok, o benim arkadaşım, bende de kaldı. Onun ilk konserini ben yaptım Berlin'de zaten. O zamanları. O zaman öyle Adidas Bardas yok. Berber arkadaş vardı. Ona rica etmiştim. Ondan yapmıştık konseri. O zaman o sponsorluk yapmış. O zaman öyleydi. O dönem ben ondan bir parça çektim. O dönem ben yazdım şeyini, o okudu. O parçayı şimdi gelecek zaman, önümüzdeki zaman çıkaracağım. Hiçbir yerde olmayan bir parça. Dediğim gibi benim yazdığım bir parça. Bizim kendi aramızda çektiğimiz bir parça.
Onu yayınlayacağım yakında. O da çıkacak.
O çıkarmamış mıydı o şarkıyı?
Yok yok, o benim parçamdı. Bana okumuştu onu.
Ha,
Aa.
Ee, stüdyomuz yanmıştı. Ben de dedim artık hiç sormadım. Dedim gitmiştir. Ama stüdyo yanmadan önce Alman bir orada çalışan vardı. O arkadaş bütün o parçaların hepsini paket edip Volkan diye bir arkadaşım var, ona göndermiş. O da yıllarca bana bir şey söylemiyor. Ben de gitmedim ona. En son gittim ona, bana diyor ki bak burada sana bunu göndermişti. Aç diyorum, ne var? Bir baktım Azer'in okuduğu sesler orada lan dedim ben bunu arıyorum.
ha demo var.
Oo, nasıl değerli bir şey.
Tabii. Tabii tabii hemen aldım, değerlendirdim zaten işte.
Çok iyi.
Şey var, e, Barış Müzik'ten Suna Ilgın var. Zaza Şeymuz'un kızı. Ondan da konuştum. O da okey verdi. Çünkü onun varisi o ya şu anda.
Doğru.
Mecbur soruyorsun yani. O da çok saygılı bir insan.
Ne güzel.
Öyle anlaştık ve onu artık gelecek zaman piyasaya süreceğim yani.
İyi hadi bakalım.
Çok güzel bahsettin sanatçı dostlarından. Rapçiler arasında kıskançlık yok mu?
Ya olmaz olur mu? Var tabii ki. Tabii ki var. Ama ben hiç öyle bir şey, ben öyle büyümedim zaten. Ben öyle şey görmedim. Kıskançlığı ben tanımam yani. Çünkü benim beni bilen biliyor. Ben büyüme ortamımı da biliyorlar. Benim öyle kıskanacak imkanım bile olmadı. Ben öyle büyüdüm yani. E şimdi çok derine dalmak istemiyorum ama bilen bilir. Ee, ama tabii biliyorum ben kimlerin de ne olduğunu da biliyorum yani. Kıskançlar nasıl olur onu da biliyorum. Zaten takip edenler de herkes de bilir aslında her şeyi. Ama ben öyle büyümedim. Benim öyle şeyim yok. Beni tanıyan da biliyor zaten. Ben hep bölüşmesini seven insanım. Paylaşırım. Hiçbir kıskançlığım olmaz. Beş ise iki buçuk senin, iki buçuk benim. Öyledir yani.
Paylaşmayı seviyorsun.
Ya paylaşmaktır hayat zaten yani. İşte öbür türlü zaten kıskançlık oluyor işte.
Peki e, senin şarkılarında hep sokak hayatı, toplumsal eleştiriler. E, yani bir şarkıyı birisi okusun, bu Killa Hakan şarkısı diye şeyi çıkar. Altyapısı zaten belli olur. Şimdiki rapçileri nasıl buluyorsun peki? Özellikle sözleri ve müzi- müziğinden daha çok sözleri.
Şimdi zaman hep değişiyor. Ben mesela eskiden telefon olmadığı zaman da yaşadım. Sosyal medya denen bir şey de yoktu. Ben onu da yaşadım. Ben duvarı da yaşadım. Ve her şeyin nasıl değiştiğini gördüm. Duvar açıldığından ne oldu? Ondan sonra nasıl gitti dönem? Sonra nasıl oldu? Hip hop'un doksanlı senelerdeki anlayışı bambaşkaydı. Rap yapanı soruyordum, bu kim? Nereden geliyor? Bu rap yapmaya hakkı var mı bir kere bunun? Diye dinleyiciler de bilinçli dinleyiciydi. Ne dinlediklerini biliyorlardı. Hangi kafiye, kim, ne için, nereden, hangi trik, hangi taktikler, neler. O zaman dinleyici bundan hoşlanıyordu. Zamanla o gitti, bitti. Yeni şeyler geldi. İşte pırlanta, işte güzel kızlar, oradan aktı, buradan gitti, bilmem ne oldu filan falan. Ben ne diyeyim şimdi? Ben bir şey demiyorum çünkü niye derseniz zaman değişiyor. Zaman işte zaman öyle oluyor.
Peki bugün Killa Hakan o günlere dönsek doksanlara yine bu sözleri yazar mıydı?
Zaten o sözlerden <laughs> yaz geldim ben oradan yani. Şimdi oraya dönsem nasıl değişik bir şey yapayım mı? Yine tabii ki onu yaparım yani.
Ama şu anki sözler sanki senin yazdığın sözler kadar derin sözler değil.
Ama herkesin yaşamasına bağlı. Şu andaki gençlerin doğması, büyümesi başka bir ortam.
<laughs> O da doğru.
Bizim gibi onlar yaşamadılar ki. Ben duvarın altında büyüdüm. Duvarın kırıldığına şahit oldum. Irkçılıktan tut bilmem neler gördüm ben.
Birikim hepsi değil mi?
Birikim.
E, tabii ki şu andaki e, başka tarz büyüyorlar yani. Zaten hip hop kültürü var aslında böyle. Almanya'da var o bak mesela hip hop kültürü, yaşamak, giyinme tarzı vesaire. Amerika'da zaten öyle. Ama Türkiye'de hip hop dinleniyor. En başarılı hip hop müziği ama kültürü hala yok. Zaten çoğu da bilmiyor. Eskileri sorsan kimsenin haberi yok. O kim diyorlar. Ve kültür olarak gördüğün zaman piyasada hip hop giyinen öyle o tip yok yani. Çok nadir var öyle şey yapan. Eve gittiği zaman ayakkabısını hani başka kültür var yani. Rap kültürü başka. Oturmamış zaten Türkiye'de. Müzik oturdu ama kültür olarak da henüz oturmadı. Zaten çok da zor çünkü o doksanlı hip hop'un geçmiştekini bilmiyorlar, hikayeyi bilmiyorlar. Hip hop neden yapılır, kim yapabilir, nasıl olur? Bunlar artık yok.
Doğru.
Bunlar yok artık yani. O yüzden şu anda da böyle şeyler oluyor işte.
Şu anda rap popüler oldu diye herkes onun peşinden mi gidiyor? O yüzden mi?
Ya şu anda herkes rap yapabiliyor. Eskiden öyle rap yapamazdın kafana göre. Sokakta dayak yerdin. Hani öyle dinleyiciler vardı böyle. Ghetto bambaşka bir şeydi. Ama şu anda herkes yapabiliyor.
Şimdi Kreuzberg bile değişti.
Kreuzberg çok güzel dedin. Sen nereden biliyorsun değiştiğini?
E, ben çok gidiyorum Berlin'e, biliyorum.
Doğru söylüyorsun. Kreuzberg değişti. Peki
Kreuzberg şu anda en değerli <clears throat> semtlerden birisi haline geldi.
orası zaten öyle oldu. Dünyada şimdi merkez oldu.
Aynen.
Ama değişti derken mesela ne değişti?
Ya insanlarını bilemiyorum tabii ama ortam daha böyle bir kafeler değişmiş, böyle yani yaşam tarzı değişmiş.
Yaşam tarzı mı?
Geçenlerde bir tanesi bana anlattı, oranın Cihangir'i oluyor böyle çok, e, burada kiralar çok arttı filan.
Evet.
O tarz şeyler.
Doğru. Öyle. Öyle oldu. Bir de çok turist de var.
Evet.
Ama eskiden o yoktu Kreuzberg'de mesela. Kreuzberg gurbetçilerin yeriydi.
Evet.
Hani işçiler vardı. Duvarın köşesindeydi. Kimse bakmıyordu bile. Şeyler vardı bak.
Kreuzberg'de Almanca konuşmana gerek yoktu.
E, mesela öyle hala öyle durum var.
Herkes konuşuyor.
Yaşayabilirsin. Eskiden Kreuzberg'de ama şu da vardı. İşgal edilmiş binalar vardı. Adamlar Alman asker vardı. Eskiden mecburdun asker yapmaya Almanya'da. Mesela askerden kaçanlar Kreuzberg'de gelip evde oturuyordu. İşgal ediyorlardı evi. Evi ama tamir ediyorlardı. Eve bakıyorlardı. Adam gidiyordu çalışmaya. Hasta bakıcı bilmem ne. Normal işine gidip gelip orada kalıyordu. Pasaport falan şey yok. Anmeldung diyorlar ona. Neydi burada? Hani oturma şeyin var ya, adresin,
Oturma izni.
Hı hı.
ikam, ikamet.
İkametgah.
Ha.
İkametgah.
O yok. Yok öyle yaşıyorlar adamlar. Yıllar sonra hepsini tek tek çıkardılar işte. Şu anda da en merkez Kreuzberg oldu. Duvar açıldı çünkü kimse onu düşünmüyordu. Benim oturduğum yer şimdi mesela değeri biçilmez.
Sobalı ev benim. Değiştirmiyorlar da. Ama e, değeri de o biçim yani. Ben tam yerinde oturuyorum yani. Kreuzberg, Naunynstraße diye bir yer. Tam sentral merkezin göz bebeğindeyim. Önceden bizi oraya koyduklarında değersizdi.
Gettoydu.
Çürük evler vardı. Kurşun yaraları falan vardı ya. Bomba delikleri falan öyle. Koti moti hep öyleydi. Zamanla her şey değişti. Duvarda açılınca en büyük merkez.
Hayat değişince şimdi en değerli ev sizlerin evi oldu.
<laughs> En değerli bizim oturduğumuz yerler oldu şu anda.
Türkiye'de eviniz var değil mi?
Var. Annemin.
Sürekli gidip geliyorsunuz yani.
Şu anda oradayım mesela.
Ha, çok güzel.
Peki hiç temelli dönmeyi düşündün mü?
E, temelli dönme işini düşünmedim çünkü ben Berlin'de doğdum büyüdüm. Yani ben orada e, doğdum büyüdüm. Orası benim bir nevi nasıl buradaysam vatanımı seviyorsam ama orayı da seviyorum. Çünkü orada doğdum büyüdüm. Orada okula gittim. Orada her şeyi yaşadım. Ama her zaman Türklüğümü hep korumuşumdur yani. Yani şimdi biz e, mesela biz bir, bir sene Türk öğretmeni gördük. Bak biz okula gidiyoruz. Gurbetçi çocuklarız ya. Bir gün geriye döneceğiz diye okulda Türk öğretmenleri getirdiler Türkiye'den. Hani bari çocuklar gittiği zaman Türkiye'de bilsinler diye.
Peki Hakan, bir şey söyleyeceğim şimdi sana. Sen e, şimdi ır, ırkçılık yaşadın. E, vatan millet Sakarya durumdasın. Bayrak babandan gelen bir aşılama falan. Şu söylediklerin birçoğunu ben de yaşadım. Ben de Almanya'da doğup büyüdüm. Ben de orada okudum.
Nerede doğdun?
Düsseldorf'ta.
Hı.
Ben de orada doğdum, büyüdüm, e, okudum. Fakat ben yapamadım. Ya ben seksen altıda benim zorumla, hatta ben döndüm.
Türkiye'de.
E, beni okula yerleştirdiler, yatılı okula buraya. Üç yıl yatılı okudum. E, ailem bir iki yıl sonra döndü, döndü. Ama bir anda babam kapattı her şeyi ve döndüler. Yani e, o mücadeleyi nasıl, psikolojin nasıl kaldırdı, nasıl, neler yaptı? Yani şeyi söylemeyelim hep. Şimdi çete olay bilmem ne olaylarını biraz önce bahsettin ya, onları bir bırakalım kenara. Normal mesela artık para da kazandın, meşhursun da, yani halen Türkiye'ye gelmemen temelli senin şey yapan ne? Yani tam Berlin'de büyüdün, okudun, ettin ama sonuçta görüyorum bir de Kaynarcalısın yani tam böyle Türk şeyin olduğu yer, orada Kaynarca bildiğim bir herkes milliyetçi, e, muhafazakar bir ortam senin tam yaşadığın yer.
Mahalle kültürü de var.
Yani seni buraya çekmeyen, İstanbul'a getirmeyen ne?
Kaynarca'da baktım kila bürge yapmışlar. O da var. Kaynarcalılar beni tutuyor yani o açıdan.
Evet.
Beni buraya getirmeyen anılar, hatıralar, yaşadığım şeyler. Ee, bir de ben orada e, işte benim belirli hasta şeyim var. Gerçi burada, burada da bak çok güzel. E, ben burada da bir hafta yattım şimdi. Burada bir hafta hastanede dedim şey.
Burada daha iyi bakmışlardı sana.
Süre, evet Süreyya Paşa. Çok güzel doktorlar hepsi bir taneydi yani. Hepsine buradan çok saygı gönderiyorum. Süreyya Paşa doktorları ve hemşirelerine evet.
Maltepe.
Evet.
Bir numaralar harbiden çok iyilerdi. Çok iyi baktılar bana.
Ama benim orada verilmiş bir mücadelem var. Benim orada yaşamış bir şeyim var. Ben e,
Yarım kalan bir şeyin var mı?
e, tamamlanmış bir şeyim de yok. Yani e, orada kalmak benim için daha doğru olduğunu ben düşünüyorum. Türklüğümü benden kimse alamaz. O benim içimde zaten. O benim, o benim yani zaten. O yüzden Avrupa'da Türkiye'yi temsil etmek de çok önemli bence bana göre. Ee, şimdi e, buraya gelsem gelebilirim ama iki üç ay kalırım en fazla. Yine gitmek isterim yani Almanya'ya. Öyle yapmak isterim.
Orada
Ailen de orada değil mi hala? Annen baban.
Evet. Babam vefat etti ama annem orada.
Ha, başın sağ olsun.
sen düzenden düzen, bir de şey orada yani bir Berlin demek işte filme bile konu olmuşsun yani Killa Hakan. O, o, o şeyi bırakmak da istemezsin, haklısın.
He.
Yani şeyini o, o mücadeleni yıllar içinde diyorsun ya iki bin yılına kadar ben bambaşka biriyim, iki bin yılından sonra olay
Yani her şeyin bir şeyi var, mücadelem var. Hı hı.
Kendini orada kanıtlamışsın aslında o yaşam mücadelesinde.
bambaşka bir hale geldi.
Ya tabii ki yani mücadelem orada, bütün hatıralarım, her şeyim orada yani. Ee, ama şimdi burayı da çok seviyorum. Allah var şimdi. O yüzden de geliyorum işte, hep fırsat oldu mu geliyorum, burada kalıyorum.
Sık sık geliyorsun.
Zaten bütün her şeyimiz burada, yatırımlarımız, evler mevler yani. Orada ne kazanmışsak aynen buraya gömmüş. Yine sonuçta vatan sevdası kazanmış yani. Orada hiçbir şeyim yok o açıdan yani bakacak olursan. Her şeyi buraya yatırımlar olmuş, edilmiş. Orada da işte e, ismimiz var, namımız var, oturduğumuz yerler var, şeyimiz var. Öyle dükkan var bir tane annemin, o da diyelim yani. Öyle. Öyle yani. Hayatımız orada. Ama burayı da tabii ki sonuçta ben e, Türk vatandaşıyım yani. Benim pasaportum Türk. Bana zamanında Alman pasaportu verdiler. Babam o kadar milliydi ki hani güreş pelvan. Oğlum bak bozulursun bunu alırsan filan. Türklükten kaybedersin filan falan. O kafalar bizim o zamanlar yani.
Senin şu an Alman pasaportu yok mu?
Ya almadım mı ya?
Aa çok iyi.
Almadım. E,
Oturumun şeyi var, kimliğin var.
yani öyle evet. Yani herkes de ona şaşırıyor zaten. Ya sen orada doğdun büyüdün onu almadın mı? İşte babam rahmetli onu şey yapmıştı öyle. Oğlum bozulursun bak. Biz Türk şey sen için şey yapma filan. Şey yaparsın kanına girer filan bozar seni. Ben de haklısın baba filan tak filan biz öyle de <laughs> askeriye disiplini yani. Öyle de büyüdüm ben zaten evde de öyle takıldım hep bu müzik olayında da. Ee, düşünmen lazım tabur, tabur komutanı da benim bizim ev öyleydi yani. Gelen giden herkes askeriye gibi yani böyle askeri disiplini. Çünkü onu yapmasam olmazdı. Çünkü Türk müziğinde hip hop zaten yok. Disiplin lazımdı yani. O disiplinden gitmesi lazımdı. Hayatımı öyle bağladım. Hani öyle bağladım ki araya aşk bile sokmadım yani.
Evet, evlenmeyi düşünmüyor musun?
Bozulmasın diye.
Ee, artık e, müsaade verirlerse ben de galiba evlenebilirim herhalde yani o kadar zaman sonra. Ben aşık bile olmadım. Düşünün yani hayatımı öyle bir bağladım ki müziğe. O müziği başarmam lazım. Başka bir sevgi araya girerse, bir kadın araya girerse, hani sokarsam oraya bağlayacağım enerji belki de o tarafa gidecek ve tamamen o iş sönecek. Çünkü tabur komutanıyım sonuçta yani. Öyle takılıyorum yani. Orgeneral gibi yani. Hep böyle sabah kalktığımda direkt şınavla başlıyordu hayat yani. Öyle benim hayat öyleydi. Yanıma gelen misafirler de hep beraber sabah şınav öyle yani. Disiplin sonsuz. Şimdi öyle kadın da düşünmen lazım. Askeriyede öyle bir şey yok yani. Kadın alıp evlenemezsin. Çünkü disiplin komandosunda adasın gibi böyle düşünmen lazım. Ben de öyle takıldım işte. Şimdi her şey oldu. Hip hop para ediyor. Her şey oldu. İstediğim gibi her şey yerine geldi, oturdu. O yüzden de şimdi e, müsaadenizle ben de herhalde aşık olma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum.
Buradan duyurulur diyorsun.
Yani şimdi pazar bu değil, gidip bir iki kilo alayım böyle bir şey. <laughs> Hemen alayım oradan ama e, yani öyle olursa işte tanışılır, yapılır.
Farkındasın yani, süper. Ey.
Şimdi evlenme programı gibi oldu biraz sanki. <laughs> Yani yanlış anlamayın, o açıdan demiyorum. Sadece hayatımda o zorluğu da yaptım. Ana aşık bile olmadım bunu şey yapmak için. Ama şimdi olsa mesela şey yapmam.
Pişman
Türk biriyle mi evlenmek istersin?
Ee, severim. Yani tabii ki güzel olur. Ama zamanla öğrendim ki e, o şey tabii ki kimlik, vatan, Türk'üz ama önemli olan da ilk baştan insan olmak yani.
Tabii.
Onun da her insana da var. Ben de şimdi hastanede yattım ya Almanya'da. Alman doktorlarının bana nasıl baktığını da gördüm yani. O da çok önemli. Yani insan olması lazım diye düşünüyorum ilk başta. Her türlü insan, insan ırkından olabilir ama insan olması lazım işte. Saygı da göstermesi lazım. Öyle bir şey diyorum. Eskiden paso sadece o olabilirdi. Türk yani olması lazımdı. Şimdi de daha çok Türk istiyorum. Tabii yine Türk olsun ama yabancı da olursa karşı olmayabilirim. İnsansa.
pişmanlıkların var mı?
Öyle şeyleri düşünmüyorum ben. Olmuşsam bile hiç düşünmüyorum. Son pişmanlık fayda etmezmiş. <laughs> Onun için hiç düşünmemek lazım.
Keşken var mı?
Ne?
Keşken.
O ne?
Keşke bunu da yapsaydım. Keşke böyle olsaydı dediğim bir şey yok mu?
Hoffentlich.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim sana, o keşkeleri de düşünmüyorum. Çünkü keşke bir şey varsa onu hemen yapmayı yaparım, yapacağım yani. Yapmadıysam yapacağım. Mesela işte o aşk konusu gibi mesela. Hani diyebilirdim lan keşke orada onu alsaydım falan gibi ama yok. Almadın, gelecekte alırsın artık, olur o da diye düşünüyorum. Fazla şeyi kafaya takmamak lazım. Onu da öğrendim. Hani hayatta bir kere daha döndüm ya ben. O yüzden öğrendim. Pek fazla şeyi kafaya takmamak lazım. Hayat çok kısa. Yani her şeyi öğrendim. Öğrendim. Ona göre de şimdiki gelenlere söylüyorum yani bak. Bu böyledir, bunu bil ha. Hani böyle söylüyorum. Onlar da çoğu da biliyor yani.
Kabul eden ediyor, kurtulmak isteyen kurtulur. Ama istemeyeni de bırakacaksın, uğraşmaya da değmiyor. O da var yani. Uğraştığını bir de hissediyorsun zaten kime değer, kim anlayacak, kim anlamayacak. Onu da belirli bir zaman sonra e, Erfahrung neydi Türkçe? Erfahrung neydi?
Yok, ben de bilemedim şu an.
Aa, Almanya'da dedim belki biliyorsundur.
<laughs> Yok, yok, yok.
E, bilgi yani tecrübe, tecrübe.
Bir tecrübe.
Belirli zaman sonra belirli bir tecrübeyi de ediyorsun. Çoğu şeyi de anlayabiliyorsun, hisler falan. Ben de bir de o da çok iyi. Hislerim falan hemen anlıyor böyle, ben çabuk kesebiliyorum olayı. Bu duygular, hisler bende bayağı kuvvetli yani, onu da diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Belki de o yüzden böyle e, ortamdayım. Hala sevgi, saygı, sevilen birisiyim yani.
<laughs>
Olabilir, o da olabilir.
Çok sağ ol.
Çok teşekkür
Ayağına
Siz sağ olun.
ederiz.
sağlık, ağzına sağlık. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki seni tanıdık.
Çok güzel oldu bizim için de.
Ben de çok memnun oldum.
İyi ki geldin.
Çok sevindim sizi tanıdığıma.
Çok teşekkürler.
E, sevgiler, saygılar diyorum.